İkincilik Kırmızı Grup'ta mücadele eden Vanspor'da son maçta alınan galibiyetin sevinci yaşanırken konuyla ilgili teknik direktör Turgay Karatekin'den açıklama geldi. İnegöl maçını değerlendiren Karatekin, kazandığımız için sevinçliyiz dedi.
Ki hakem Mehmet Türkmen'in düdüğüyle
İkinci Lig Kırmızı Grup'ta mücadele eden Vanspor'da son maçta alınan galibiyetin sevinci yaşanırken konuyla ilgili teknik direktör Turgay Karatekin'den açıklama geldi. İnegölspor'un özellikle deplasman maçlarında ortaya koyduğu performansla birçok takıma ciddi sıkıntılar yaşattığını belirten Vanspor Teknik Direktörü Turgay Karatekin, analizleri iyi yaparak taktik anlayışlarını da rakibine göre uyguladıklarını ifade etti. Karatekin, maç analizimizi iyi yaparak bu maça güzel bir şekilde hazırlandık. Daha önce Bayburt ve Çorum Futbol Kulübü'nü yenmesini bilen bir takımla karşı karşıya geldik. İyi kontraya çıkan, yüksek geçişler yaparak üzerimize geleceklerini biliyorduk. Hafta başından beri hem analizlerimizi iyi yaparak hem de taktik anlayışımızı ona göre uyguladık, dedi. Maça iyi hazırlandıklarını söyleyen Karatekin, ikinci yarıya daha iyi başladık. Daha çok golü isteyen, daha çok golü arayan taraf bizdik. Hamza'nın attığı gollerle daha rahatladık. Fakat 2-0 öne geçtikten sonra yine savunma hatasından dolayı kalemizde gol gördük. Sonrasında Furkan'ın atmış olduğu güzel bir golle maçı 3-1 kazandık. Maç daha farklı da olabilirdi. Birkaç tane önemli pozisyon verdik diye konuştu. 6 haftadır kazanamadıkları için takımın üzerinde baskı olduğunu anlatan Karatekin, ilk devreyi galibiyetlerle kapatmak istiyoruz. Elimizde belli oyuncu kadromuz var. Gidecek veya kalacak oyuncularımızın durumu belli değil. Performansını yükseltecek veya katkı sunacak oyuncuları da tekrar kazanabiliriz ve bunların sayısını çoğaltabiliriz. Vanspor'a katkı sunacak futbolcuların transferleri olacaktır ifadelerini kullandı.
Soy. Hamza.